Arkadaşlar, ikinci konumuz bayrağımız ve İstiklal Marşımız. Ee, konuya başlamadan önce özgürlük ve bağımsızlık sözcüklerini bilmeliyiz. Bil, bilmesek e, e, ya, söylediklerimizi anlamayız. Şimdi ilk önce birinci özgürlük, ikinci de bağımsızlık. Özgürlük engellemeden istediğini yapabilmek. Bağımsızlık bir milletin kendi topraklarına özgürce yaşayabilmek. Şimdi e, şeye geçiyoruz. Alta. Altta da İstiklal Marşımızı kim yazmıştır? İstiklal Marşımızı Mehmet Akif Ersoy yazmıştır. Bayrağımız ve İstiklal Mar Bayrağımız ve İstiklal Marşımız Marşımız neyin sembolüdür? Bağımsızlığımızın sembolüdür. Peki İstiklal Marşımız ne sırasında yazılmıştır? Kurtuluş Savaşı sırasında yazılmıştır. Peki İstiklal Marşımızı say İstiklal Marşımızı nasıl dinleriz? Saygıyla ve sevgiyle dinleriz. Şimdi diğer e, diğer konuya geçelim, yani üçüncü. Üçüncü konumuz da bayrağımızı tanıyalım. Kısa bir konu. Hmm. İlk önce bayrağımız bayrağımız kırmızı ve beyaz renklerden oluşmaktadır. Kırmızı dediğimde kırmızı yani e, şehitlerimizin kanından gelmiştir. Üzerinde hilal ve yıldız bulunmaktadır. Hilal, yıldız. Şurası da kırmızı oluyor. Evet arkadaşlar, bu
Aydır o bir kere.
e, bugünkü konumuz bu kadar. Güle güle. Devam ediyor şey. Mehmet Akif Ersoy yarışmada kazanmış. Çok para vermişler ona ama parayı almamış. Çünkü vatanı sevdiği için o pa- parayı fakirlere dağıtmış. Şimdi size İstiklal Marşımızın iki kıtasını söyleyeceğim. Ama nasıl duracağız? Biraz duruyoruz, belki siz bilirsiniz. Şimdi söylüyorum. Ee, şey duruştu.
Hazır orada dur. Şimdi okuyorum. Bir, iki, üç. İstiklal Marşı. Korkma, sönmez bu şafaklara yücel al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benim millet, o benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehreni ey nazlıyla. Kahraman ırkıma bir gül. Ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız. Sonra helal. Hakkıdır hakka tapan milletimin, milletimin istiklal. İstiklal Marşı bu kadardı. Yazan da Mehmet Akif Ersoy'du. Şimdiki e, e, İstiklal Marşımızın on kıta. İstiklal Marşımız on kıtadır ama ben on kıtasını ezberledim Ka kağıttan, bir tane kağıttan. O da göster göstereyim. Tamam, göstereyim. Ne diyeyim peki? Hmm. Heh. İşte bu. Ben ezelden beridir o diğerleri diğerlerinin oldu. Ben buradan hepsini tek tek ezberledim. Her gün bir tane ya ezberledim. Ve en sonuncuya kadar ezberledim. İki, bir ve iki yırtıldı. Zaten onlar çoğu, çoğu biliyordur. Evet. Bugünkü konumuz bu kadardı. E, söylemeden önce bunu da ım, biz internetten sipariş aldık. Tamam. He. İki tane de yırtıldı. Tamam. Bu, bugünkü konumuz bu kadardı. Güle güle güle.